Vay be. Aslında büyük bir hayalle uyuyup kalkıyordum ve uyanıyordum. Günümü geçiriyordum. Bunu gerçekleştirmek zor ama bilmiyorum yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Sonuçta bir karavanın içerisinde yaşıyorum ama kendime güzel de bir araba almak istiyorum. Mahallede de şık arabası olanlar falan var. Hatta birazdan bir tane çocuk geçecek. Onun arabasına hayranım. Arabasını görünce ona bayılıyorum ya. Acaba bir daha geçer mi buradan? Olamaz, geliyor. Vay be kardeşim. Gerçekten de kendime bir araba alma zamanı geldi gibi görünüyor. Ama bu evi satıp da nasıl araba alabilirim ki? Aa bir dakika. Burada ne yazıyor böyle? Paraya mı ihtiyacım var? Jet danışmanlık, hemen ara. Jet danışmanlık mı? Yani karavanımı da satabilirim aslında. Karavanı satıp süper araba almak için buradaki numarayı arasam mı acaba? Neyse dur, şu numarayı bir arayalım. Alo, jet danışmanlık mı? Evet beyefendi. Bir karavanım satılık da aynı zamanda kendi evim oluyor. İçerisinde yaşıyorum. Ee, süper araba almak ve süper araba bayisi kurmak istiyorum. Aslında bu bir hayalim. En büyük hayallerimden biri. Ama süper araba alacak kadar param olsa da yeter. Tamam, teşekkür ederim, sizi bekliyorum. Okey. Sanırım adam geldiğinde hmm, iyi bir fiyata satarım diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Efendim hoş geldiniz. Jet danışmanlık. Ee, size satmak istediğim karavanım burada. Ahmet Bey, memnun oldum Ahmet Bey. Merhaba, merhabalar. Bakın burada karavan. Kendisi çok iyi. Mangal yeri bile var. Full. on numara bir yer. Gerçekten de. Önce karavana bakacağım. Bakın efendim bakın. Yüksek bir fiyata satmak istemiyorum zaten. Gayet ideal bir fiyat belirledim yani bunun için. Biz fiyat söyleyelim. Tamam tamam. Ee, kusura bakmayın, işinize karıştım sanırım. Neyse, biraz gıcık birine benziyor gibi ama. Çalışıyor. Daha yeni getirttim bunu. Sıfır. Yeni taktırdık. Gayet güzeldir bence. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Yani bu ev çok güzel bir karavan ev. Eşyalar temiz, sıfır. Yani sonuçta temiz arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Gerçekleri anlatıyorum. Ben buraya oturayım. Bunun işi bayağı uzun sürecek herhalde. Adam iyice her yere bakıyor. Bilgisayarda bakıyor şimdi. Patronumla görüşeceğim. Tamam, patronuyla görüşsün arkadaşlar. Tamam dostum, patronunla görüşebilirsin. Ben uzakta bekliyorum. Evin satılacağını düşünüyorum. Karavan evim gidebilir. Her an gidebilir.
Two hours later.
Evet, ne diyorsunuz beyefendi? Evet Eron Papi Bey. Öncelikle jet danışmanlık en iyi fiyatı verir. Tamam. Kendinizi tanıtmayı bırakın lütfen. Fiyatı alayım ben. Anında ödeme yapar. Ev ortalama. Bahçe güzel. Küçük. yüz bin T L. yüz bin T L ve karavanıma veda ediyorum. Vay be. Tamam, kabul. Anında jet. yüz bin T L'yi alayım lütfen. Kabul, satıyorum. Tamam, görüşmek üzere. Jet danışmanlık. Teşekkürler. Rica ederim. Sattım. Hadi bakalım. Parayı aldık. Arkadaşlar şimdi amacımız ne? Amacımız bayimizi kurmak. Bayimi kuracağım için çok heyecanlıyım. İlk olarak kendime bir tane araba almam gerekiyor. Çünkü hiçbir tane arabam yok. Belki aldığımız bu yüz bin T L ile bir araba alabiliriz. Eşyalarını topla. Ee, hepsi sırtımda zaten dostum. Eşyalarımın hepsi kalacak. Yani evi komple böyle veriyorum. Bay bay. Önce kendime kalacak bir yer bulmam gerekiyor. Bugünü geçirebilmek için. Ee, otele gidebilirim ama arkadaşlar elimizdeki parayı otele verirsek bu sefer de arabayı alırsak arabaya vereceğimiz para azalmış olacak. Biz bugünü bir şekilde atlatmalıyız. Otel masrafları çok fazla. Şurada bir yerde yatarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya bir yere gidelim ve orada sabaha geçirelim.
Ee, sanırım burası uygun. Burası uygun. Şimdilik geceyi burada geçirelim akşam arkadaşlar. Sonrasında yarın halimize bakarız. Vay be, sabah olmuş. Tamam, şimdi bu parayla ne yapabiliriz bir bakalım. Merhaba kardeşim, araban satılıkmış duyduğuma göre. Ve benim de elimde güzel bir miktarda para var. İlk arabamı satın almak istiyorum. Bana ee, bu arabayı ne kadara satarsın acaba? Gayet güzel bir arabaya benziyor. Arkadaşlar ilk arabamız olacak. İlk arabamız için bence gayet iyi. yirmi K'ya al götür kardeş. Kardeşim ama senin araban çok küçük ve yirmi K etmez. yirmi K diyeceğini düşünmüyorum. Bak gel anlaşalım, bunu on K'ya alayım. Olur mu? on K'ya sen de memnun ol, ben de memnun olayım. Kardeş nakit mi? Nakit para. Şu an elimde gördüğüm bu paradan vereceğim. Kardeş bir de yemek ısmarlarsan olur. Yemek ısmarlama. Okey, ilk olarak paranı veriyorum. Attım. Tamam mı? Para tamam mıdır kardeşim? Tamamdır. Hayrını gör. Gel seni götüreyim yeni arabamla. Arkadaşlar ilk arabamızı aldık. Sayayım diyor. Say kardeşim, bizde yanlış olmaz. Gayet iyi görünüyor. Fena değil. Şimdi bu arabayı katlayarak satacağız arkadaşlar. on K'ya aldık. yirmi beş K'ya satacağım bu arabayı ve kâr edeceğiz. Neyse, bu çocuğa yemek ısmarlamamız gerekiyor. Şuradan bir yerden hızlıca yemek ısmarlayalım. Kardeşim araban gayet güzelmiş gerçekten de. on numara, harbiden öyleymiş ya. Dediğin kadar var. Övdüğü kadar var arabası. Çok kötü değil arkadaşlar. Ama benim aradığım araba Ferrari ve adı Karınca. Hmm. Karınca tuhaf bir isimmiş doğrusu. Şu çocuğa yemek ısmarlayalım da sonrasında gitsin. Bizim daha yapacak işlerimiz var. Araba bayisi kuracağım daha. Araba bayisi kuracağım daha. Kardeşim bu yemeği alabilirsin. Bu yemek senindir. İşte ısmarladım. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Şimdi bu arabayı satacağız arkadaşlar ve kime satacağımızı bulmamız lazım. Birisi gelse ve şu arabayı alsa iyi olur artık ya. Bu arabayı satmaya ihtiyacım var. Şu bisikletli kız aslında bu arabayı satın alabilir. Aha geliyor. Vallahi geldi. Ablacığım merhaba. Merhaba ablacığım merhaba. Alacak mı almayacak mı acaba? Merakla bekliyorum. Tam bana göre diyor. Tam size göre gerçekten de. Bir alıp pembeye boyamadığınız kalmış. Tam size göre küçücük. Fıstık gibi araba. Şey rengi pembe olsa arabayı rengini pembeye boyatabilirsiniz. Şuradaki Otoshop'ta size yardımcı olacak arkadaşlarım var. Bir dakika bekleyin, hemen size hallediyorum. beş yüze pembeye boyatsam karını çıkartırız. İşte böyle. Ablacım araba tam istediğin gibi. Hem de pembe. İstediğim fiyat sadece otuz bin. Sadece otuz bin. Ay bayıldım diyor. <laughs> Arabaya bayılacağını biliyordum. Pembeye boyatmak da iyi ettik. Hem de yüksek bir karda satıyorum. Bir dakika babişimi arayacağım. Hmm, babası alacak galiba. Tamam hanımefendi, babanızı arayabilirsiniz. Neyse babasıyla konuşuyor. Bu arabayı otuz K'ya satarsam hayalimdeki garajı gidip satın alabilirim. Arkadaşlar garajımızı satın aldığımız zaman sonra içine süper arabaları da alırsak kendime bir tane dealership yani bir süper araba galerisi kurabilirim. Çok daha iyi mi? Çok zekiyim. Hadi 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 bakalım. Tam tamına otuz K istiyorum bu araba için. Tamam dedi babiş. İşte araba sizindir. Parayı alayım. Parayı alayım lütfen. Tabii ki de hemen alabilirsiniz. Buyurun hemen alıp gidebilirsiniz. Brookhaven şehrinde satış anında.
Kazalı falan değil hanımefendi. Hiç merak etmeyin. Hiçbir sıkıntısı yok. Uf, paralara bak. Harika. Tamamdır. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yeterli. Vay be, bu arabayı da sattık. Şimdi kendimize gidip güzel bir bayi alalım arkadaşlar. Bayağı iyi bir para kazandım. Hem evin parası hem bu para. Gidip doğru bir şekilde doğru yerden bayimizi seçmemiz lazım. Okey, işte burası hayalimdeki yer. Süper araba galerisi. Tamam arkadaşlar, eğer burayı satın alabilirsek buraya sağa sola her yer araba koyabilirim. Vay. Baya güzel çift kapılı bir yere benziyor. Sahibiyle görüşmem lazım. Tamam, giriyorum. Oo. Efendim merhabalar. Kapıdaki satılık ilanından dolayı geliyorum. Ben bu galeriyi satın almak istiyorum. E, fiyatı ne kadar acaba? Gayet iyi görünüyor arkadaşlar. Bir içeri bak evlat. E, efendim internetten zaten görmüştüm ilanlarda. Baya gayet iyi görünüyor ve aynı zamanda şurada şöyle bir depo bölümü varmış. Vay. Bu da çok iyiymiş efendim, buna da bayıldım. Arkadaşlar burada gizemli bir bölmesi var. Çünkü galeri olduğu için paralarımızı iyi yere saklamamız lazım. Of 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 of, içerisi para kaynıyor. Burada bir kafes var ama bunun ne olduğunu anlamadım. Evet evlat, fazla karıştırma. Ee, kusura bakmayın, ben bir anda saldırıya geçtim hemen. Buraya bayıldım da. Ee, sizinle şartları konuşalım odanızda. İsterseniz gelin. Bakın efendim, benim tam tamına e, yaklaşık olarak yüz binim var. Yani yüz bine eğer burayı verirseniz sevinirim. Çünkü ilana yüz elli bin yazmışsınız. Ve yüz elli bin verebilecek durumda değilim. Ama yüz bin anlaşabilirsek eğer olur. Evet efendim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi bir çocuğa benzediğimi söyledi. Bence burayı bana satacak arkadaşlar. Tamam hadi işinde benim payım olsun. Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Vay canına, burayı satın, satın alıyorum o zaman. Vay be, bu para çantasının sonunda birine vermem gerekiyor. Artık bu para çantasının gitmesi gerekiyor. Buyurun. Para çantası gitti ve burası artık benim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Vay, artık bir garajımız var ve süper araba galerisi bizim. Ero Poppy'nin satılık levhasını kaldırsak iyi olur. Vay be, bu harika. Şimdi arkadaşlar amacımız ve hayalimiz burayı güzel bir şekilde süslemek. İlk olarak çıkartacağımız bir arabamız ee, yok. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama galeriyi almış durumdayım. Ve Brookhaven'da süper araba galerisi kurmaya çok ama çok yakınız. Vay, dede geldi. Bana bayi satan adam değil mi bu? Oy, yarış arabasını getirmiş. Uy, yarış arabasını getirmiş. Ben artık yaşlı bir adamım. Bu bana çok genç işi. Hmm, amca bence de size bu çok fazla genç. Sen bunu sat. Olur amca, ben bunu satarım. Yüksek bir miktara. Üstü senin olsun. Güzel. Çok iyi. Peki ne kadardı bu arabanın fiyatı? Gerçek değeri ne kadar amca? Vay be, bu araba gerçekten çok iyi görünüyor. Amca gerçekten de iyi bir arabaya sahipsin. üç milyon T L. Okey, ben bunu dört milyon T L'ye satarsam bir milyon T L'si benim. Arkadaşlar ilk işimiz ve ilk karımızı yapabiliriz. Tamam, sen arabayı buraya getir amca ve bırak, sonrasında gidebilirsin. Bekliyorum. İndirme işlemini başlatabilirsin. Güzel. Bu arabayı satarsak diğer süper arabalara da ulaşma imkanı daha da kolay olabilir. Bu amcanın tanıdıkları varsa herkes teker teker arabasını belki buraya getirebilir.
Bilmiyorum, bu olabilir. Hey kardeşim, arabayı mı satın almak istiyorsun? Bu araba sahip olmak isteyeceğin en iyi arabalardan biri. Çok temiz kullanılmış, gayet iyi bir araba dostum. Bu araba yaklaşık iki yüz elli iki yüz altmış kilometre hıza çıkıyor. Biraz zorlarsan üç yüze falan da çıkabilir. Çok dikkat etmen lazım. Çılgın bir arabadır. Fiyatı da yaklaşık olarak dört milyon T L. Bir tur attırsan. Ee, dedi bu arabayla tur attırmamıza izin verdim arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Tamam dostum, gel bir tur attırayım. Öncelikle araba çok iyi bir araba. Bütün hız şeylerini açacağım. Uyarı amacıyla kapatmıştık. Fullediğinde çok hızlı gidiyor. Araba drift de yapıyor. İstediğin kadar hızlı götürebilirsin. Ne diyorsun? Satın almak istiyor musun? dört milyon T L'ye satın alabilirsin. <laughs> Çocuk aşırı hızdan bayıldı. İşte para. Vay, başardık arkadaşlar. İşte bu. Yes be. Umarım memnun kalırsın. Görüşmek üzere. dört milyon T L'ye sattık. bir milyon T L kaldı. Sonunda kendi istediğim arabayı da koyabilirim. Bay bay kardeş, görüşürüz. Adam arabayı vurdu az önce bu arada. Bulamaz. Adam arabayla aşağı uçtu abi. Dedenin süper arabası gitti arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Nasıl olsa biz sattık ve parasını aldık. Şunu kaldırabilirim. İşte bu. Oha, dede geldi. Dede, dört milyon T L'ye sattım arabayı. bir milyon T L'sini alıyorum. üç milyon T L'si senindir. <laughs> İşte bu. Biliyordum sana güvenebileceğimi. Tabii ki de dedim, hiç kuşkun olmasın. Brookhaven şehrinde en güvenilir insanlardan biriyim. Süper araba galerisini harika işletiyorum. Arkadaşlarıma söyledim. Wow, ne dedin arkadaşlarına? Arabalarını getirecekler. Şaka yapıyorsun. Yok artık. Ne zaman peki, şimdi mi? Yüzümü kara çıkartma. Wow, sonunda süper araba galerisi kurulmaya başlandı arkadaşlar. Bütün arkadaşların arabaları gelirse ve hepsini satarsak sonunda hayalimdeki o kırmızı yarış arabasını alabilirim. Hepsi spor arabalar. Üstü senin gene. Tamam dedem, tamam. Merakla bekliyorum. Birazdan gelirler umarım. Arkadaşlar sonunda başardım. Bütün arabaları yaşlı amca göndertti ve amcanın gönderttiği arabalara bakın. Hepsinin önüne satılık ibaresi koydum. Satılık, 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 satılık. Sattığım arabalara bakın arkadaşlar. Eğer hepsini satabilirsek inanılmaz bir kar ve inanılmaz bir ciro yapacağız. Ama bunu başarabilir miyim gerçekten bilmiyorum. Oy, o bir zengin adam geldi. O bir zengin adam geldi. O bir kıyafete bak. Abim hepsi satılık. Abim sen bunlardan bir tanesini alırsın mutlaka. Şu iki son arabaya bakma zaten abi. Sen kesin bunların üçünden bir tanesini alırsın. Abi şu sarı arabayı satsak zaten inanılmaz bir kar edebilirim arkadaşlar. Abi hepsi harika arabalar abi. Umarım beğenirsin abi. Brookhaven bayisiyiz abi. Brookhaven'da galericilik yapıyoruz abi. Geç. Gaç mı? Gaç bara. Abi bu bir milyon.
bir milyon abi, sadece bir milyon abi. Sudan ucuz abi. Eğer arabayı satabilirsek çok büyük bir kar edeceğiz arkadaşlar. Benim dallalarım var. Tarla demek istiyor galiba. Abim hangi yerden geldin acaba anlamadım. Richman kıyafetlisin. Ağayım ben diyor. Ağa gelmiş arkadaşlar. Ağa gelmiş. Ağa bu, bakın bu araba inanılmaz. Tam size göre. Bence başarılı olur ve satış gerçekleşirse siz bu arabayla çok mutlu olursunuz. Hepsine bakıyor. Neyse sesimi çok çıkartmayayım. Arkadaşlar satarsam eğer hayalimdeki arabaları alabilirim. Ama bunların hepsini satmam gerekiyor tabii ki onun için. Evet amca ne diyorsun? Hangisini beğendin? Adın ne bakalım evlat? Heron Papi. Adım Heron Papi. Heron Pupi. Yani Heron Papi. Neyse söyleyemedin. Hepsini gaca satıyorsun. Abi hepsini mi satın almaya geldin? Hepsi ise bir milyon, bir milyon, iki, üç milyon. İkisi dört milyon. Maliyeti falan dört buçuk milyon. dört buçuk milyon hepsini satabilirim size isterseniz. Ama o kadar paranız var mı bilmiyorum. Bara çok diyor. Abi arkadaşlar satıyoruz galiba. Abi satarsınız. Satar. Abi parayı çıkardı. Abi parayı çıkardı. Hepsini alıyor musun abi? Hepsini alıyor musun arabaların? Bak bir benim adamlar gelecek. Adamlar mı gelecek? Alacaklar. Oo, parayı alayım o zaman. Arabaları. Adamların da geri sonra arabaları teslim alsınlar. Parayı verir misiniz lütfen? Okey. Parayı aldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar adam parayı verdi arkadaşlar. Abi arabaların hepsi satıldı. Vay be. Abi hayrını gör. Zengin adam geldi ve hepsini satın aldı. Şimdi gidip kendime o hayalimdeki kırmızı yarış arabasını alabilirim. Arkadaşlar bütün arabaların hepsini teker teker aldılar ve neredeyse hiçbiri kalmadı. Ve aynı zamanda ben de hayalimdeki arabayı aldım. Arkadaşlar videonun sonunda amacımızı gerçekleştirdik ve edindiğim karla yaşlı amca bana büyük bir para verdi. Sattığım arabalardan elde ettiğim karla aldığım süper arabayı göstereceğim size. Hazır mısınız arkadaşlar? İşte karşınızda, bu da benim arabam. Arkadaşlar kendime bu arabayı aldım. Oyunun neredeyse en sevdiğim arabalarından biri ve arkasında Kahraman Poppy diye ismim yazıyor arkadaşlar. Arabaya bindiğinizde arabanın hızı inanılmaz. Arabayı yukarıya doğru hızını arttırabiliyorsunuz. Arkadaki turboya bakın arkadaşlar. Kocaman bir turbo oldu. Ve gazladığınızda uçuyor. <laughs> Vay be. Oy. Oy. Biraz fazla uçuyor yalnız. Çok mutluyum be. Aşırı mutluyum arkadaşlar. Bu, bu arabayı gerçekten çok pahalı ve yüksek bir fiyata aldım. Şuna bakın. O araba, araba gerçekten de şimdiye kadar sürdüğüm en hızlı araba. Sattığım arabalardan bile daha hızlı neredeyse. Bu araba nasıl bu kadar hızlı bilmiyorum. Arabanın gidişe bakın. Arabaya bak. Oy yerinde durmuyor. Olamaz. Arabanın top speedini göremiyorsunuz bile. Araba gittikçe hızlanıyor sürekli. Vay be. Vay zengin adama bak. <laughs> Zengin adam atla geziyor abi. <laughs> Komedi ya. Adam gerçekten komedi ya. Zengin amca, zengin amca.
Vay, atınla şehirde mi gezdiriyorsun Allah aşkına ya? Yeni arabamı nasıl buldun? İşlerim çok iyi gittiği için bu arabayı aldım. Bu adam gerçekten çok zengin. Bütün arabaların hepsini yaptı. Fiyakalı diyor. Arabaların hepsini sen satın aldıktan sonra ben de bunu almayı kazandım. Yani hak kazandım diyebilirim. Kaç basıyor? Bu araba üç yüz elli basıyor. Şu ana kadarki sattıklarım arasında en hızlısı bu. Ama kendim aldım bunu da. Çok para verdim. Hayalimdeki arabaydan bir tanesiydi. Benim at kırk beş gidiyor diyor. At tabii ki yani at yani. Sonuçta at yani. Bu da Ferrari ama markası attan geliyor. Lakabı at gibi yani. Abim bir şey yazdın ama ne yazdığını anlamıyorum. Ben bir bakam diyor. Bin abi gel. Gel abi sana hızını kanıtlayalım. Full gaz gidiyorum. Dur la ata ezeceksin diyor. Abi arabayı suya düştü. Neyse çıkardık, başımıza bir şey gelmedi. Abi uçakla bile yarışır bu araba. Benim arabam çok hızlıdır abi. Nasıl? Abo vay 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 diyor. <laughs> Bayıldı. Dur tamam durdum. Dur oğlum diyor. Durdum durdum amca. İşte böyle amca. Sana da hayatında başarılar dilerim. Sayende böyle bir arabam oldu. Sen bunu kaça vereceksin? Amca bu satılık değil ya. Bunu satmıyorum. Kendim aldım bunu. Bu da her gördüğü şeyi arabayı satın almaya çalışıyor. Ya oğlum. Ne diyorsun amca? yüz milyon mu? Arabaya yüz milyon veriyor arkadaşlar. Sen yüz milyona bunu satarsam gider uçak alırım. Ciddi misin peki? Gerçekten mi? Arabaya yüz milyon mu vereceksin yani? Kırmızı arabaya yüz milyon. Oğlum ciddiyim ha diyor. Amca ya. <laughs> Tamam satı ağayım ben diyor. Tamam satıyorum o halde. Ver parayı. Ver parayı o halde. Ver parayı. Parayı alayım. Ver parayı. Oha verdi arkadaşlar. Arkadaşlar verdi arkadaşlar. Yok artık. Yok artık. Amca arabanın ayrını gör. Yaklaşık yüz milyon dolarım var arkadaşlar. yüz milyon dolarım var arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Para çantasına geçelim arkadaşlar. yüz milyon dolarım oldu arkadaşlar. Hemen airport'a gideceğim ve kendime bir tane uçak falan satın alayım arkadaşlar artık. Merhabalar efendim. Yaklaşık yüz milyon dolarım var. yüz milyon doları sizin bu uçağınızı satın almak istiyorum. Satıyor musunuz? Siz almak istedikten sonra tabii ki diyor. O halde buyurun, para sizindir. Arkadaşlar uçak satın aldık arkadaşlar. Özel jet satın aldım kendime. Araba bayisinden özel jetlere kadar geldik. Vay vay, artık bir jetim var. Vay be dostum. Televizyonu aç. Olamaz, televizyonu açamadım. Açtım. Vay be dostum. Bu gerçekten de çok havalı be dostum. Arkadaşlar sonunda bir uçağımız var. Yani bir özel jetimiz var. Ve jetim de şu anda yaşayacağım artık. Çünkü yaşayabileceğim her şey var. Koltuklar, televizyon var. Ondan sonra bedroom, duş var arkadaşlar. Kocaman. Arkadaşlar kitchen, mutfak var. Her şey var. Birazcık sadece türbülans oluyor ama yapabilecek bir şey yok. Uuu, yemek falan da var. Mükemmel. Artık uçakta da yaşayabilirim. Özel jetim var ya.
Böyle bir şey var mı abi ya? Arkadaşlar bugün Brookhaven'da böyle bir hikaye yaptık. Aslında minik bir dealership hikayesi tasarlamaya çalıştık. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi size Brookhaven'da e, bir trick göstereceğiz. Videoyu bitirmeden önce de Brookhaven'daki bir trick'i göstermek istiyorum. Arkadaşlar artık şöyle bir şey var. Brookhaven'da paraşütle arabalarınızda uçabiliyorsunuz ve yepyeni böyle bir trick öğrendik. Ve bunu da kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu yeni çıktı. Şu an bütün yabancı kanallar ve herkes bunu deniyor. Şöyle buradaki paraşüt var arkadaşlar. Paraşüte bastıktan sonra şöyle normale geçin panda.
Dostum hikayeyi beğendiler mi dostum?
Arkadaşlar hikayeyi beğendiniz mi? Beğendiyseniz de güzelce bir like atmayı unutmayın. Artık bunu söylememize gerek yok arkadaşlar. Bir like butonuna buraya kadar izleyenler basmayı unutmayalım. Bir like atalım arkadaşlar. Amacımız şu. Şuradaki paraşüte basıp atlarken eve ışınlanıyorsun panda.
Dostum nasıl?
Bak şimdi. Eve ışınlandım arkadaşlar. Ve sonrasında arabaya çıkarıp arabaya binebilirim. Bir dakika. Çarpı diyelim. Aa, önce araba çıkartacaktık. Arkadaşlar bakın araba gidiyor.
Dostum yani ne yapacaksın dostum?
Araba şu an paraşütle birlikte gidiyor panda. Arabanın hızını ayarlayalım be arkadaşlar. iki yüzde. Turbo üç yap. Ve sonrasında full gaz yap. Araba yere basa basa gidiyor. Bak paraşütle uçuracak. Birazcık e, şey olsa paraşütle uçacak arkadaşlar. Arkadaşlar uçma hilesi yapılabilir aslında. Zorlasak kalkabilir havaya doğru. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Yıldıza basacağız ve tek tek tekerlekleri sökeceğiz. Hadi tekerlekler gitti, havaya doğru kalkabilirsin. Hadi ama. Ya olmadı arkadaşlar ya. Tekrardan tekerlekler geliyor mu?
Dostum gittiyse geçmiş olsun.
Hadi be. Arkadaşlar böyle kaldık ya. Zıpladığınız zaman da gidiyor. Ee, aslında bu şekilde yapan yabancı bir YouTuber var. Tekerlekleri söktükten sonra az önce benim denediğimde araba havaya doğru kalkıyor arkadaşlar. Böyle gökyüzüne doğru gidiyor. Yani uçan araba yapabiliyorsunuz. Ama onu yapamıyoruz yani. Onu yapması o kadar kolay değil. Ama böyle bir trik var ve bunu da deneyip arkadaşlar bulabilirsiniz. Umarım izlediğiniz için beğenmişsinizdir arkadaşlar ve eğlenmişsinizdir. Burada bitiriyoruz. Brookhaven oynadık ve Dealership yaptık. Sonunda da bir trik göstermeye çalıştık. Çılgın Panda ile birlikte. Umarım beğenmişsinizdir.
Dostum umarım like demişlerdir dostum.
Umarım like atmışsınızdır arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.